Avatarım nasıl olmuş? Güzel mi?
Güncelleme geldi bana şeye.
Güncellemeyle yapıldı bu arada. Brookhaven'daki güncellemeyle yaptım. Ha, bu arada karakterim Alana Bacon. Nasıl olmuş ya?
Hemen güncellemeyi öğretiriz.
Ömer'in karakterine bakın. Ömer neden polis kıyafetini çıkarmadı?
Güzel görünüyor.
Ben daha güzelim tabii ki. Kuzen birisi araba çıkardı, gel.
Bi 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 bi.
Bin, bin koş. Binemedin, gel.
Trollüyoruz insanı. Adamın Robux'u var.
Ne ben de.
Yaptı adam.
Yapabilir.
Kaç Robux'u?
Kuzen ben binemedim, ben gidiyorum ha. Ben kendi arabamla gideceğim.
Büyük misin la?
Ömer. Ömer.
Biri beni çağırıyor.
Beren git yanımdan. Karışamazsın beni. O benim kardeşim. Seni benden almaya çalışacak, bana ne?
Ne? Arkadaşları seni benden alıyor mu?
Boş ver. Simo. Ana Simo müktür. Arkadaşlar burada Simo. Simo müktür Simo. Arkadaşımız Simo. Karakterini yapıyor. Karakterim nasıl? Ay çok beğeniyorum karakterimi. Sensin o.
Bak Nisa bak. Robota dönüşüyor.
Sen... Küfür etmeyelim lütfen. İnsanları parasıyla satın alabileceğini sanan tek sensin değil mi? Salak.
İmal ablanın telefonu ne öyle?
O silah gerçek bile değil Emirciğim.
Uyumayacağım.
Değil.
Ömer.
Oo!
Onlar mı? Onlar bizim.
Lafı sok. Aa, bu kim lan? Çocuğa bak.
Ömer de benim. Ne? Ömer.
Sana göre RP'de olabiliriz ama biz silahları gerçek olarak görmüyoruz. Yürü bakayım. Arkadaşlar biraz şey olacak çünkü ben Görüşürüz. Bay bay, öptüm.